Ben Süleyman Gönül Kırmaz, ziraat mühendisiyim. Otadamı olarak bilinirim. Şifalı bitkilerin, otların ve meyvelerin kimyasal yapıları ve bu kimyasal yapıların iyileştirme özellikleri ile ilgili araştırmaları incelerim. Buna bağlı makaleler okurum. Bugünkü konumuz biraz can sıkıcı ve konumuzun başlığı kansere yakınlık uzaklık testi. Neden can sıkıntısı onu da söyleyeyim. Ben bir kız kardeşimi kanserden kaybettim. Ardından kader bizi bırakmadı. Eniştem ve babam da kanser oldu. Eniştem ve babamı yaşamın içine çektik. Birçok araştırmayı okudum ve elde ettiğim değerlerle ilgili sizin yaşamınıza da ışık tutmak için bir test oluşturdum. Lütfen bu testi beraber yapalım. Siz bir kalem alın, artı eksi diye koymaya başlayın. Bazı maddeler gerçekten tartışılabilir ama bunlar benim okuduğum, elde ettiğim ve maddeler haline getirdiğim testimdir. Şimdi bunları tek tek üzerinden geçiyorum. Evin ve iş yerin otobana yakın ise kansere yaklaşırsın. Yaşam alanların bahçe ve parklara yakın ise kanserden uzaklaşıyoruz. Yemeklerimiz salatasız ise kansere yaklaşıyoruz. Soframızda bol yeşillik ve salata varsa kanserden uzaklaşıyoruz. Mutfağımız margarin ağırlıklı ise kansere yaklaşıyoruz. Ama tercihimiz öncelikli olarak sızma zeytinyağı ise kanserden uzaklaşıyoruz. Çorba ve yemekler baharatsız ise kansere yaklaşıyoruz. Mutfağımızda renk renk baharatlar kullanıyorsak kanserden uzaklaşıyoruz. Kafan kaygılı düşüncelerle dolu ise kansere yaklaşıyoruz. Yaşamımız coşkulu ise kanserden uzaklaşıyoruz. Nefesimiz sigara olmuşsa kansere yaklaşıyoruz. Ciğerlerimiz bol oksijenle doluyorsa kanserden uzaklaşıyoruz. İçme ve kullanma suyumuz kirli ise kansere yaklaşıyoruz. İçtiğiniz su, kullandığınız su temiz ise kanserden uzaklaşıyoruz. Az yürüyor, çok oturuyorsak kansere yaklaşıyoruz. Doğada yürüyor ve hareketliysek kanserden uzaklaşıyoruz.
Sürekli kapalı otoparka giriyorsak kansere yaklaşıyoruz. Açık alanlarda tercih ediyor ve yaşam alanlarını oraya kullanıyorsak kanserden uzaklaşıyoruz. Asitli meyve sularını çok tüketiyorsak kansere yaklaşıyoruz. Doğal meyveleri sık sık kullanıyorsak kanserden uzaklaşıyoruz. Rafineri şekeri çok tüketiyorsak kansere yaklaşıyoruz. Şekeri ölçülü ve meyvelerden alıyorsak kanserden uzaklaşıyoruz. Kaplarımız ağırlıklı olarak plastik ise kansere yaklaşıyoruz. Kaplarımız çelik, cam ve toprak ise kanserden uzaklaşıyoruz. İçeceklerimiz katkı maddeli ağırlıklı ise kansere yaklaşıyoruz. İçeceğimiz su ve doğal bitki çayları ise kanserden uzaklaşıyoruz. Güneşi tam öyle yakalıyorsak ve bu güneşin altında dolaşıyorsak kansere yaklaşıyoruz. Güneşi sabah ve akşam yakalıyorsak kanserden uzaklaşıyoruz. Uzun uzun telefon konuşmaları yapıyorsak kansere yaklaşıyoruz. Telefonlarımızı az ve öz yapıyorsak konuşmalarımızı kanserden uzaklaşıyoruz. Çamaşırlarımız sentetik ise kansere yaklaşıyoruz. Çamaşırlarımız pamuklu ve doğal ise kanserden uzaklaşıyoruz. Öğünlerimiz tek düze ve geçiştirerek yemek yiyorsak kansere yaklaşıyoruz. Öğünlerimiz ağırlıklı olarak Akdeniz mutfağına yakın ise kanserden uzaklaşıyoruz. Temizlikle çok kimyasallıkla beraber hijyenlik sağlanıyor diyorsak kansere yaklaşıyoruz. Doğal ürünlerle de temizlik olabilir diyorsak kanserden uzaklaşıyoruz. Sebzeleri hızlıca sadece suyla yıkıyorsak kansere yaklaşıyoruz. Ama sebzeleri sirkeli ve sodalı suda biraz bekletip yıkıyorsak kanserden uzaklaşıyoruz. Bu son maddem tamamen çiftçilere ait ve ben bu konuda çiftçilerin dikkatli olmasını istiyorum. Her türlü tarım ilacını maskesiz kullanıyorsak kansere yaklaşıyoruz. Tarımsal ilaçlarda maske kullanıyorsak kanserden uzaklaşıyoruz. Otadamı kanalını abone olarak takip edin. Otadamı kanalı bilimsel verileri analiz ederek size her zaman sunmaya devam edecektir. Takip edin. Hipokrat der ki, yedikleriniz ilacınız, ilacınız hep yedikleriniz olsun. Sağlıcakla kalın.